Selam arkadaşlar. Bu hesaba ne verirsiniz? Haydi o zaman hesabı açalım. Dansları arkadaşlar bunlar. Böyle göstereyim. Şurada üstlerde daha vardı galiba. Evet. Bunlar var arkadaşlar dans olarak da. Onun harici eşyaları arkadaşlar. Böyle. Araçları az biliyorum. Petleri. Arkadaşlar çok fazla petim var bu arada. Peti var. 1618 tane peti varmış arkadaşlar. Ben o zaman göstermeye başlayayım. Hızlı göstereceğim. Geçebilirsem. Ama birazcık arkadaşlar fazla geçtiğim için bunları gözükmüyor. O yüzden yani 1618 tane peti var arkadaşlar. Şöyle. Tilki kutusu, birlik ayıcı vesaire. Yani bayağı değerli pet var arkadaşlar. İçinde istenirse ayrıntılı çekerim arkadaşlar. Sonra burada pet dost yuvası işte. Avatar kıyafet olaraktan da şöyle gösteriyorum. Daha ayrıntılı istiyorsanız söyleyin, çekerim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı yani böyle. Ya pet olarak ilerliyorum ben daha çok. Yani bayağı pet var, şey var. Bu hesabı yedek hesabım olduğu için satıyorum arkadaşlar. Böyle devam ediyorum. Bayağı böyle gösteriyorum. Bunlar var. Arkadaşlar dediğim gibi ben çok kıyafet değil de pet yönünden ilerliyorum. Bu hesaba ne verirsiniz? Böyle göstereyim. Bunlarda. Göstereyim. Şu an böyle devam ediyorum. Böyle. Sonra üst olarak arkadaşlar bunlar var. Yani buraları hızlandırabilirsiniz isterseniz. Yani bu hesabı ne verirsiniz arkadaşlar yani. Bunu soruyorum. <laughs> Göstermeye devam edeyim. Böyle. Arkadaşlar ben bu hesaba yani biraz emek verdim tabii ki. Yani bence güzel, iyi bir hesap. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Büyümek istiyorum daha çok. Böyle göstereyim. Burayı da.
Gözlüğümüz varmış. Böyle. Bunlar var arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Başka gösterebileceğim neler varmış. Şu Cadılar Bayramı şeyini göstereyim ben. Yani full burası arkadaşlar. Yani onun harici ne göstereyim? Araçlarımızı göstermiştik zaten. Günlük serisi arkadaşlar. 85 günlük serisi var. Sonra bu kadar elmas var. Altın var arkadaşlar. Ama ben altınını bayağı fazla yaparım arkadaşlar isterseniz. Bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.